Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tarih bir gün serbest kalıp da onun bu mahrem çehresini tespit ettiği an, İkinci Abdülhamit Osmanlı Hanedanı'nın devlet reisleri arasında en büyüğü diye anılacaktır. Sapık, hırsız, katil, tecavüzcü değilsen şeriattan korkmayacaksın. Soru: hangi insan daha şerlidir? İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Şüphesiz Allah korkup sakınanlarla ve iyilik edenlerle beraberdir. İstiğfar yalnız estağfurullah demekle olmaz. İstiğfar demek yanlış yoldan dönmek demek. Yanlış yoldan dönmedikçe, yolumuzu döndürmedikçe istiğfar etmiş olmayız. Görgüsüzlüğün başlıca belirtisi engellenemez gösteriş arzusudur. Ayıplarını örtmek ve nefsini selamete ulaştırmak isteyen az söyle, çok dinle. Atatürk olmazsa anamız belli olur ama babamızı bilmezmişiz. Vallahi o sizin ananızın oynaklığı. Türk anası namusu için can alır, can verir. A B D yıkmak istediği ülke için iki şey ister. Demokrasi ve diktatör. Bunu da o ülkenin içindeki satın aldıkları bir dolarlık itlerine söyletir. Bismillahirrahmanirrahim. Haşr dokuz. Onlar kendilerine bir sıkıntı, bir ihtiyaç bile olsa o kardeşlerini kendi nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar gerçekten kurtuluşa erenlerdir. Bizim oralarda seni seviyorum denmez, kurban olurum sana denir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dünya sevgisinden sakın. Zira sirke saf balı bozduğu gibi dünya sevgisi de salih ameli bozar. Öyleyse her söylenen sözün kalbe girmesine yol vermeyiniz. İşte sizin size söylediğim sözler hayalin elinde kalsın, mihenge vurunuz. Eğer altın çıktıysa kalpte saklayınız. Bakır çıktıysa çok gıybeti üstüne ve bedduayı arkasına takınız. Bana reddediniz, gösteriniz, gönderiniz diyor Bediüzzaman. Ne olursan ol yine gel. Bu demek olsa gerek. Ömür sermayemiz tükenmeden gelin yola koyulalım. Unutmayalım. Tövbe eden hiç yapmamış gibidir. Ne büyük bir nimet, kıymetini bilelim. Hak ile hak olanlara, kendi özün bilenlere, dost yolunda ölenlere kan bahası dinar olmaz. Allah sizi yarattı. Allah'ı anmak olan namaz elbette en büyük ibadettir. Dönüşünüz ancak Allah'adır. Ne zamana kadar okuduğun kitaptaki şeyleri ve başkalarından öğrendiklerini başkalarına anlatacaksın? Bırak artık. Başkalarından öğrendiklerini gönlünden geçenlere söyle artık. Düne ait ne varsa dünde kaldı cancağızım. Şimdi yerine yeni şeyler söylemek lazım. Dilden çıkan dualar ses olarak maddeyi etkiler. Duaların seslerinin şekilleri vardır. Canlı bir varlığa dönüşür ve yanımızda dolaşırlar. Tövbe eden sofi olur ama sadece kalp zikri çeken nakşi olur. En azılı kurt dahi nakşiyi kandıramaz. Ya Rab, halim sana ayan, söze ne hacet?
İlahi muhabbet ile mest olan kimse aleme haset etmekten, halkın ayıp ve kusurlarını görmekten azat olur. Göbek ile diz kapağı arası örtmeli, vücuda yapışık olmamalı, erkeklerin örtülmesi farz olan avret mahalli. Allahu Teala buyuruyor ki, kulumla ahdim vardır. Namazlarını eksiksiz kılarsa ona azap ver etmem ve onu hesapsız, sorgusuz, sualsiz cennete koyarım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. İyilerle beraber olmak için iyilerin yapmış olduğu amelleri yapmak lazım. İnsanları aydınlatmak için bir makamda olmana gerek yok. Bulunduğun noktadan da bunu yapabilirsin. Caminin yanından geçerken yüz çevirirler. Susuz kalınca ağır, alır kovayı gelir camiye. Senin yanında bir kova su değeri kadar Allah'ın değeri yok mu? Her insanın bir şeytanı vardır. Bu şeytan iyi, bizi iyi tanır ve her yaptığımızı görür, duyar ve iç konuşmalarımızın çoğunu bilir. Bu bilgileri bir takım cemaat liderlerine bildirir. Onlar da kendilerine olağan dışı haller olduğunu sanırlar. Bunu bilmeyen insanlara söyleyince o kişinin ermiş olduğunu sanırlar. Doğru ve yanlış her ne şekilde söylerse söylesin yapmayı kabul ederler. Bidat amelleri ve batıl inançları kabullenirler. Sonuç olarak haktan saparlar. Bir de bu bidat zikirler muhabbet getirirse bir daha bu batıl yoldan ayrılamazlar. Peygamberimiz size iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarılın, asla sapmaz buyurdu. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünnetidir. Peygamberimizin öğrettiği zikirler hadis kaynaklarında alınıp yapılmalıdır. Fatiha'da bildirilen yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Ayet.